Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sunar.
Evet efendim, Bakış programına hoş geldiniz. Haftanın ilk iş gününün Bakış programına. Gündem farklı ama biz ekonominin gündemine dönelim. Bugün size ilginç bir konuyu, çok da fazla konuşulmamış ama önemli olan bir konuyu gündeme getireceğiz. Efendim, hatırlayacaksınız bundan aylar öncesinde karşılıksız çeke sigorta güvencesi diye bir takım konuşmalar olmuştu ve bunları da biz yine bu ekranlardan Bakış programında gündeme getirmiştik. Yine o dönemde Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve Hazine'nin bir takım oluşumlar yarattığını ve bu karşılıksız çeke karşı güvence verilmesi konusunda sigorta sektörünü ikna etmeye çalıştığını yine bu ekranlardan duyurduk. Üzerinden zaman geçti. Bu gelişmeler hangi aşamada? Karşılıksız çeke sigorta aslında bir anlamda alacak sigortası dediğimiz tırnak içinde Türkçe meali böyle. Fakat biz farklı konuyu kullanıyoruz. Bu konuda ne noktadayız? Exim Bank'ın uygulamaları nedir? Krediye yönelik, yani özellikle ihracat kredisine yönelik sigortalarda durum nedir? Biraz bu konuları gündeme getirmek istedik. Bu arada geçen zaman içinde gelişmelerin ne olduğunu anlatmak istedik sizlere. Efendim, stüdyomuzda Euler Hermes Türkiye CEO'su Özlem ÖZÜNER bizlerle birlikte. Soruları kendisine soracağız. Bu konuyu kendisiyle konuşacağız canlı yayında. Her zaman olduğu gibi yine Bakış programına canlı yayından katılabilirsiniz. Sorularınızı ve de yorumlarınız varsa iletebilirsiniz. Hem e-posta olarak hem e-mail olarak hem SMS'ten, radyodan dinliyorsanız hem de Twitter üzerinden. Bakış@bloomberght.com bize ulaşacağınız e-mail adresi. Radyodan dinliyorsanız cep telefonuyla da soruya sorup yorumda bulunabilirsiniz. Bakış yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz. Sorunuzu ya da yorumunuzu 10.21'e gönderiyorsunuz. Twitter adresi ekranın sürekli altında yer alacak zaten. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Peki. Özlem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sohbete başlayacağız ama bir kısa ara verelim. Ondan sonra tekrar size sohbete dönelim.
Tabii.
Efendim bir ufak aramız var. Sonra sohbetimize başlayacağız.
Mutluluğun paylaştıkça çoğaldığı evler inşa ettik yıllarca. Bazen kalabalık bir düğün bir araya getirdi bizi, bazensa bir yaz günü keyifli bir öğle yemeği. Evlerimiz değişse de bizim sizin için daha iyi yaşam alanları inşa etme arzumuz hiç değişmedi. Emlak Konut, dünya markası olma yolunda gücünü tekrar sizinle paylaşıyor.
Talep toplama tarihleri 5, 6, 7 Haziran.
Abo yine kaçtı.
Her şeyin bir orijinali var. Carrier. Ne de olsa klimanın mucidi. Bu fiyata dünya yıldızı.
Alarko Carrier gerçek konfor.
Televizyon teknolojisinde bir devrin sonu. Hiçbir televizyonda olmayan dört renk Japon teknolojisi dünyada ilk kez ve sadece Sharp Quadron'da. Yeni bir çağ başlıyor. Sharp.
Yatırımınızı kontrolünüz altına almaya hazır mısınız? Türkiye'nin ilk sosyal trading platformu. Dünyanın en iyi traderlarının işlemleri anında sizin ekranınızda. Yepyeni bir platform. Integral Pro. Profesyonel yatırım bir tık ötenizde. İntegral Menkul Değerler. Türkiye'nin öncü Forex şirketi.
Gazete Habertürk ve Secret CV güçlerini birleştirdi. Habertürk'ün İnsan Kaynakları gazetesi dopdolu içeriğiyle yenilendi. Secret CV işbirliğiyle şimdi daha dinamik, daha güçlü. İş ve eleman bulmanın kolay yolu her pazar Gazete Habertürk'le birlikte HT İnsan Kaynakları'nda.
Mutluluğun paylaştıkça çoğaldığı evler inşa ettik yıllarca. Bazen kalabalık bir düğün bir araya getirdi bizi, bazansa bir yaz günü keyifli bir öğle yemeği. Evlerimiz değişse de bizim sizin için daha iyi yaşam alanları inşa etme arzumuz hiç değişmedi. Emlak Konut, dünya markası olma yolunda gücünü tekrar sizinle paylaşıyor. Talep toplama tarihleri 5, 6, 7 Haziran.
Evet efendim, Euler Hermes Türkiye CEO'su Özlem Özüner'le birlikteyiz. Sohbetimize başlıyoruz. Tekrar hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Şimdi birkaç önceydi Türkiye Odalar Borsalar Birliği önderliğinde, daha doğrusu hazinenin de önderliğinde bu Karşılıksız çeke karşı bir sigorta güvencesi verilebilir mi, verilemez mi konusunda bir araya geldiniz sizler, biliyoruz.
Evet, evet.
Şimdi tabii biz bu ve konuda gündeme geldi.
Hı hı.
Biz bu konu gündeme geldiğinde biz bunu karşılıksız çeke sigorta güvencesi olarak algıladık.
Evet.
Halbuki bunun sizin literatürünüzdeki adı daha farklı ve mevcutta da uygulanabilir bir sistem ve uyguluyorsunuz da zaten.
Hı hı. Tabii, tabii.
Nedir onu bize bir anlatarak başlayın Özlem Hanım.
Tabii. Aslında alacak sigortaları dünyada ticaretin kılavuzu olmuş çok eski bir mekanizma. Örneğin bizim şirketimiz 115 yıldır bu faaliyeti gösteriyor. Dünyada artık ticaret daha çok açık hesap sistemine dönmüş durumda. Dolayısıyla onu çek gibi farklı bir enstrümanla destekleme gereği de duymuyor piyasalar. Biz diyoruz ki faturaya itibar kazandıralım ve faturaların ödenmeme riskini sigortalayalım. Kısaca aslında yaptığımız iş bu.
Hı hı.
Bir firmanın toplam cirosu üzerinden yapılan bir sigorta ve bu ciro üzerinde herhangi bir alıcının ödemesini yapmaması durumunda sigortacının tazminat ödeme yükümlülüğünü doğuran bir enstrüman.
Yurt içi mi? Yani sadece yurt içine yönelik mi?
Hem yurt içi hem ihracat için yapılabilir.
Hı hı.
Aslında tabii ihracat için yapmanın da çok avantajları var. Çünkü biz dünyada alacak sigortası alanında lider şirketiz. Yaklaşık 80'e yakın ülkede bu teminatı veriyoruz.
Hı hı.
40 milyona yakın alıcı tabanımız var.
Peki.
Bunları kullandırmak isteriz ihracatçılarımıza.
Şimdi Özlem Hanım, hani şirket değil de yaptığı yani birkaç tane şirket, 2-3 tane şirket var zaten bu pazarda. Siz, Hermes, Coface, Atradius gibi.
Niş bir ürün, evet. Evet.
Şimdi bu şirketlerin toplam verdikleri teminat tutarını biz biliyor muyuz? Ne kadar sigortalı olduğunu biliyor muyuz? Ve bunların alt kırılımları var mı? Bu konuda bilgi var mı elimizde?
Tabii, tabii.
Biraz onlardan alalım o zaman.
Aslında bu tür veriler de dünyada toplanıyor bir şekilde.
Hı hı.
Yaklaşık olarak alacak sigortası şirketlerinin verdiği toplam teminatın 2 trilyon euroya yaklaştığı söyleniyor dünyada.
Türkiye'de. Ha, tamam.
Dolayısıyla epeyce yüksek bir teminat tabanı var. Türkiye'de teminat tabanı olarak ben kendi şirketimizi örnek olarak verebilirim. Bizim Türkiye'deki alıcılara verdiğimiz toplam teminat 2,9 milyar euroya ulaştı. Bu Türkiye'deki sigortalılarımız için.
Hı hı.
Bir de tabii yurt dışı ülkelerde Türkiye'deki alıcılar için yapılan sigorta hizmeti var. Oradaki toplam teminat tutarımız da yaklaşık 5,9 milyar euro.
Peki pazarı biliyor musunuz? Türk pazarının ne kadar? Ha, bu sizin şirketiniz ama Türk pazarı ne kadar?
Toplam teminat olarak bilmiyoruz. Pazar verileri daha çok da Türk Sigorta Birliği'nde prim toplamı olarak veriliyor.
Prim toplamı olarak veriyor.
Prim toplamı yaklaşık Türk Exim Bank'ın ihracat tarafında dahil edersek benim tahminim 50 milyon euroya yakın.
Peki Exim Bank'ın burada rolü ne?
Türkiye'de bayağı küçük şu anda.
Yani fonksiyonu ne? Onu da bize biraz anlatın.
Exim Bank Türk ihracatçısı için aynı alacak sigortası hizmetini vermekte.
Hı. Kendi veriyor o.
Kendi veriyor.
Hı hı.
Dünyada zaten birçok şirket Exim Bank benzeri yapılardan özelleşmiştir. Bizim şirketimiz de böyledir.
Hı hı.
Dolayısıyla Exim Bank'ın önemli bir misyonu olduğunu düşünüyorum. Türk ihracatçısının değişik pazarlarda gelişim sağlayabilmesi açısından. Ama rekabet de bir yandan var.
Evet.
Biz de aynı ürünü ihracatçılarımız için sunuyoruz.
Exim Bank'ın verdiği teminatın ne kadar olduğunu ya da müşteri sayısının ne kadar olduğunu biliyor musunuz?
Onu bilmiyorum.
Onu biliyorsunuz, resmi olarak açıklanmadı.
Çünkü Türk Sigorta Birliği'ne dahil değil, bir banka statüsünde olduğu için istatistiklere girmiyor Exim Bank.
Tabii. Peki nedir yani kişilere sağlanan bu sistemde alacak sigortası dediğimiz sistemdeki avantaj ne?
Evet.
Yani niye kişiler bunu yaptırsın? Yurt içinden önce bir bahsedelim.
Aslında yurt içinden bahsedelim çünkü bizim portföyümüzün yaklaşık %70'i yurt içi işlemlerden oluşuyor.
Evet. Hı hı.
Aslında bir ticari işletme karşı taraftaki müşterisinin güvenilir, doğru olduğunu yılların ticaretiyle az çok biliyor. Ama yeni müşterilerinde bunu bilmeyebilir. Ya da müşterilerinin yapısında bozulma olabilir.
Hı hı.
Bütün bu riski profesyonel bir tarafla paylaşması aslında risk kontrolü açısından olumlu bir gelişme.
Hı hı.
Bir de bizim tabii ciro arttırıcı bir etkenimiz de var. Alacak sigortası yaptıran firmalar genellikle alacakları daha garantide olduğu için ciroya veya satışa odaklanma ihtimalleri büyüyor ve biz hep görüyoruz alacak sigortasından sonra sağlıklı bir ciro artışı da görüyoruz işletmelerimizde.
Peki neyi tam olarak teminat altına alıyorsunuz? Yani neyi sigortalıyorsunuz?
Biz aslında karşı tarafın, yani satıcının alıcısının iflas etmesi, acize düşmesi veya ödemeyi yapmaması riskini sigortalıyoruz.
Bunu nereden biliyorsunuz?
Bu mutlaka bir beyanla olması gerekir. Belirli bir database ile zaten müşteri bize bağlı ve ödemelerinde gecikme olduğu takdirde bize bilgi veriyor.
Yani siz karşı tarafın, yani karşı sizi sigorta, yani size sigorta yaptıran kişinin karşı tarafındaki ekonomik riskini olup olmadığını bilme şansınız ne? Yani sizin datanızda yoksa eğer.
Evet, genelde tabii datalar ülkelere girdikçe büyüyor. Bizim şu anda yaklaşık 27 bin alıcıdan oluşan bir data bankımız oluştu Türkiye'de.
Hı hı. 27 bin alıcıyı tanıyorsunuz yani.
Tanıyoruz, izliyoruz. Biz yılda mutlaka finansallarını inceliyoruz.
Ekonomik profilini tanıyorsunuz. Hı hı.
Bir de tabii çoklu alıcı sistemi var bizde. Aynı satıcı başka alıcılarla ortak çalışabilir.
Hı
Dolayısıyla ödeme davranışlarını sürekli izliyoruz.
hı.
Ve sistemde alıcıların mali bünyeleri de dikkatle izleniyor.
Peki aynı şartlar altında yoksa elinizde bu konuda bir data, ya da şöyle sorayım, karşı tarafın yani ödeyen kişinin riski yüksekse sigortayı yapmıyor musunuz?
Aslında biz toplam portföyü sigortaladığımız için o alıcıların içinde daha zayıf bünyeli olanlar ama daha credible olan alıcılar da var. Tek tek biz bütün alıcılara bakıyoruz ve tabii ki amacımız ticareti desteklemek.
Hı hı.
Dolayısıyla mümkün olduğu kadar müşterimizin istediği limiti vermeye gayret ediyoruz. Bir yandan da tabii katma değerimizin içinde hayır diyebilmek de var.
Hı hı.
Eğer o alıcının mali bünyesi bizce o ticareti destekleyecek büyüklükte değilse daha küçük bir limit tahsis ediyoruz.
Peki çeke güvence veriyor musunuz? Sigorta yapıyor musunuz? Yani bu alacak açık hesap için konuşuyorsunuz bunların çoğunu ama hala Türkiye'de birçok işletme, yani özellikle biz orta ve küçük işletmelerden bahsedelim.
Evet, evet. Tabii.
Onlar da sizin alanınıza giriyor değil mi?
Tabii, tabii. Özellikle alıcılarımızın çoğu KOBİ statüsünde.
Ha, öyle mi?
Evet.
Yani illa büyük değil.
Tabii.
Mesela onların büyük bir çoğunluğu işlemlerini çekle yapıyorlar. Halen çek devam ediyor. Onu sigortalıyor musunuz çeki?
Evet.
Ki Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve Hazine de bunu istemişti sizden.
Evet, evet. Tabii vadeli çek bir gerçek Türkiye için. Dolayısıyla biz bugün bu enstrümanın Türkiye'de kaybolmayacağını biliyoruz. Bizim açımızdan önemli olan faturalı satışların sigortalanmasıdır. Ama bunun yanında müşterilerimiz eğer bir çek portföyü de aldılarsa biz ancak sistemimizi ödeme vadesi anlamında o çeklere uygun hale getirebiliyoruz. Yani diyoruz ki fatura vadesinden sonra eğer çek vadesini beklemek istiyorsanız alıcınız için o vadeye kadar uzatım hakkı kullanabiliriz. Böyle bir fleksibilite sağladık poliçemizde ama esas her zaman için faturanın ödenmeme riskinin sigortalanmasıdır.
Peki bir süresi var mı bu sigortanın? Yani her yıl diğer sigortalar gibi yenilemiyor, yoksa alacak süresi içinde mi sadece sigorta yapıyorsunuz?
Yok, bizim poliçemiz de diğer sigortalar gibi yıllık bir poliçe. O yıl içinde yapılan bütün ticaretin sigortalandığı bir yapısı var. Ama genellikle bizim poliçelerimizin yenileme oranları çok yüksektir. Ortalama olarak bir müşteri bizimle 13 yıl çalışır. Çünkü orada artık bir organik bağ oluşuyor ve tabii ki sisteme alıştıktan sonra müşteriler büyük bir risk güvencesine de sahipler.
Hı hı.
Bu nedenle yıllık yenilemelerle uzatıyoruz poliçemizi.
Peki pahalı bir sigorta mı? Yani bu alacağı sigorta etmek pahalı mıdır?
Evet, aslında alacağı kaybetmek çok pahalı bir şey. Özellikle KOBİ'lerimiz için de tabii önemli. Bence pahalı bir ürün sunmuyoruz. Şöyle bir örnek verebilirim. Toplam yıllık ciro üzerinden bir beklenen prim hesaplamamız var. Bu da yaklaşık olarak işletmelerin büyüklüklerine göre toplam cironun bindeli rakamlarında oluyor.
Hı.
Oysa tabii bu sigortalama yapılmadan açık çalışan veya çekle çalışan müşterilerimizin çok daha büyük kayıplar verebildiğini görebiliyoruz. O nedenle ben pahalı bir ürün olarak görmüyorum. Aslında neredeyse zaruri bir ürün müşterilerimiz için.
Peki Özlem Hanım, mesela şunu merak ediyorum. Karşı taraf böyle bir sigorta yaptırdı. Mesela ben bir işletmeyim, işte mal satacağım başka bir şirkete.
Evet.
Diyelim ki 500 bin TL'lik ya da 1 milyon TL'lik bir mal satacağım. Ve bunun için de bir sigorta yaptırıyorum size, alıcı karşı tarafta alacağıma karşı.
Evet.
Şimdi karşı tarafta ekonomik sıkıntıya düştü ve ödeyemedi.
Hı hı.
Siz de bu size sigorta yaptıranın parasını, yani o 500 bin TL'sini ödüyorsunuz. Doğru mu?
Biz %90 ödeme yapıyoruz.
Tamam.
Verdiğimiz limitin %90'ı üzerinden. Hı hı.
%90'ını ödüyorsunuz.
Evet, evet.
%10'u muafiyete mi giriyor?
%10 muafiyete göre o biraz risk paylaşım mantığında. Genelde Dünyadaki uygulamada %80 ile 90 arasında kapsam.
Peki sonra ne yapıyorsunuz? O ödeyemeyen kişiyle durumunuz ne? Onu merak ediyorum.
Sonra bizim aslında tahsilat servisimiz gündeme geliyor.
Hı.
Tahsilat servisi için de ekiplerimiz ve çalıştığımız hukuk büroları var. Oralarda tabii tahsilat için biz uğraşmaya başlıyoruz. Artık bütün dosyayı devralıyoruz.
Hı hı.
Ve tabii Türkiye'de ödeme alışkanlıkları enteresan. Bazen yıllar sonra tahsil ettiğimiz alacaklar oluyor. Onlar da tabii sonradan müşterimize tekrar ödenebiliyor. Yani tahsilat tabii hukuki bir süreç başlıyor.
Bir hukuki süreç başlatıyorsunuz yani, değil mi? Peki.
Türkiye'de ve dünyada da çeşitli ofislerimiz aracılığıyla.
Peki ihracatta durum ne? Yani ihracat sigortası konusunda ihracatçıların ilgisi nedir?
İhracatçılar aslında bizim ürünümüzü tabii iç piyasaya biz girmeden önce çok daha iyi tanıyan kesimdi.
Evet.
Çünkü yurt dışı fuarlarda rakiplerinin bu ürünü kullandığını görüyorlardı. Exim Bank dolayısıyla kendilerinde bu ürün kullanılıyordu.
Hı hı.
Dolayısıyla ihracatçılarımız çok bilinçli. Ancak tabii bir takım geleneksel ürünler de terk edilmiş değil. Hala Avrupa'daki müşterisinden akreditif isteyen ihracatçılarımız var. Oysa Avrupa bu tür enstrümanları çoktan bıraktı. Dolayısıyla benim önerim ihracatçılarımızın son derece pratik, basit, çalışma sistemi kolay olan bu ürüne geçmesi ve aslında rekabette biraz da öne geçmelerinin sağlanması. Ben özellikle yeni piyasalarda Afrika gibi, Uzak Doğu pazarı gibi Türk ihracatçısının da alıcının riskini tanımadığı pazarlarda ürünümüzün çok çok önemli bir işlevi yerine getirdiğini düşünüyorum.
Sizler herhalde bu yabancı sermayeli Hermes gibi, yani sizin gibi şirketlerin yurt dışına yönelik çalışmaları daha kuvvetlidir. Oradaki şirketlerin altyapılarını ya da ekonomik durumlarını ya da o şirketlerin reytinglerini daha iyi biliyorsunuzdur, değil mi?
Doğru, doğru.
Türkiye içinden yani.
Tabii bizim için amaç aslında bilgiye ulaşmak. O tür ülkelerde bilgiye ulaşma kolaylığı biraz daha fazla.
Hı hı.
Ama Türkiye'de çok doğru adımlar atıldı. Şu anda bizim kredi kayıt bürosuna üyeliğimiz gündemde.
Ha, onu soracağım.
Bu çok sevindirici bir gelişme alacak sigortası için değildi.
Bugüne kadar gündemde yani olamıyor muydunuz? Ya oradaki bilgiyi alamıyordunuz.
Olamıyordu. Alamıyorduk evet, ama şu aşamada görüşmelerimiz sürüyor ve bir şirket üye oldu bile. Biz de o konuda çok istekliyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'de tabii bir şeffaflaşma söz konusu. Türk Ticaret Kanunu'nun inanılmaz bir desteği var. Dolayısıyla ben inanıyorum önümüzdeki dönemde Türkiye'de bilgiye ulaşmak daha kolaylaşacak.
Bankalardan da bir bilgi alabilme şansınız var mı?
Bankalardan direkt alamıyoruz müşteri gizliliği nedeniyle ama kredi kayıt bürosundan üye olmak suretiyle hem kendimiz datamızı vereceğiz hem data alabileceğiz.
Ondan da alamıyorsunuz. Hı. Peki ödediğiniz, şimdi siz tazminat diyorsunuz değil mi?
Evet, aynı sigorta mantığında.
Yani ödenen aynı sigorta mantığındaki gibi.
Tabii, tabii.
Ödediğiniz tazminat var mı? Yani alacağını işte karşılamamış ya da alacağını alamayan kişiye karşı ödediğiniz bir tazminat var mı?
Evet.
Rakam nedir bunda?
Biz 2010 yılı sonunda lisans aldığımız için nispeten yeni bir şirketiz.
Hı hı.
İlk poliçemizi 2011 yılında kestik. Dolayısıyla vadeleri de düşünürseniz tazminat alacakları daha bu sene doğmaya başlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim verdiğimiz rakam çok belirleyici olmayacaktır yeni doğduğu için tazminatlar ama Nispeten kolay tazminat hesaplanabilir bir ürün olduğu için tabii ki tazminat ödüyoruz. Ödemeye de devam edeceğiz. Amacı bu zaten ürünün.
Daha çok İstanbul, Ankara gibi hani sanayinin biraz daha yoğun, iş yerinin yoğun olduğu yerlerden mi bu sigortaya talep var, yoksa hani Anadolu'dan özellikle talep var mı? Onu da merak ediyorum.
Evet, biraz sektör ağırlıklı gidiyor. Örneğin demir çelik sektörü ile başladı. İlaç sektörü çok yoğun ilgi gösterdi. Bu sektörlerin kümeleştiği bölgelerimizde yüzdeler bayağı yüksek. Ama geçen yıl bizim tabii Anadolu'ya çıkarak biraz ürünü anlatma misyonumuz da oldu. İnanılmaz iyi tepkiler aldık. Şu anda Güneydoğu Anadolu bölgemizde, özellikle tekstilin ağırlıklı olduğu bölgelerimizde, İç Anadolu'da, Ege bölgesinde poliçelerimiz var ama amaç tabii daha fazla olması. Şu anda hala Marmara ağırlıklı gidiyor.
Peki nedir yani buradaki sıkıntılar, engeller nedir? Yani pazarın daha da, yani sigorta pazarının daha da büyümemesi için bir kişilere anlatım sorunumuz var. Yoksa mevzuatsal bir sorun mu var? Yoksa hani kişilerin bu işe hala çok fazla itibar etmediğini, ya ben hani yaptırırım sigortayı ama ödemezler falan gibi bir zihniyet mi var? Nedir engel?
Evet, ödemezler zihniyeti çok yok. Alacak sigortasında o anlamda rüştümüzde ispat ettiğimizi düşünüyorum. Genel sigortaya bakış davranışları var alacak sigortasında da. İşte ben müşterimi tanıyorum, o öder ya da ben bu kadar batırmam ki gibi bir yaklaşım, ama sigorta bildiğiniz gibi hep gelecekteki riskleri garanti altına alan bir mekanizma. Dolayısıyla hepimize iş düşüyor. Bizlere, alacak sigortası şirketlerine, kamu yönetimine, şirketlere, ticaret odalarına, bu konuda bence hep birlikte bir seferberlik gibi bakmamız lazım konuya.
Hı hı.
Ki doğru adımlar atılıyor, bizlerin bilgiye ulaşması kolaylaştırılıyor. Bu anlamda ben kamu otoritesinin çok destekleyici olduğunu düşünüyorum.
Sorular da gelmeye başladı. Zeki Baycu, bir şirketin genel müdürü. Alacak sigortası yaptırmak için talep edilen limitler nelerdir diye soruyor. İnşaat sektörüne malzeme satıyoruz, hangi kriterler aranmaktadır diye soruyor. Buyurun efendim.
Evet, alacak sigortası için yıllık ciro beyanı ve bir soru formunun doldurulması yeter. Bu soru formunda daha çok firmanın risklerini görmeye çalışıyoruz, müşterilerini tanımaya çalışıyoruz. Daha sonra aslında ticaret yapılan firmaları müşterimiz kendisi bize beyan ediyor. Hangi firmayla ne kadar bir limitle sigorta almak istediğini beyan usulüyle yapıyoruz. Poliçeleştikten sonra da artık riski izlemeye biz başlıyoruz sigorta şirketi olarak. Bir sorusu daha vardı ikinci kısmında galiba.
Döneyim tekrardan soruya.
İnşaat malzemeleri sektörünü sormuş.
İnşaat sektörüne malzeme satıyoruz. Hangi kriterler aranmaktadır diye soruyor.
Evet, inşaat sektörüne malzeme satışında vade önemli olabilir. Genel olarak 180 gün vadeye kadar sigorta teminatı mevcut.
Hı hı.
Bu vadelerin içinde kalınabiliyorsa herhangi bir sektör müşterimiz olabilir. Zaten şu anda bizim müşterilerimizin yaklaşık 16 değişik sektörden olduğunu söyleyebilirim. Çok yaygın bir şekilde her sektöre uyabiliyor.
Peki şimdi Özlem Hanım, deminki soruya, izleyicimizin sorduğu soruya bir şey vereyim. Yani bir soru da ben ona ekleyeyim.
Hı hı.
Şimdi bir limitiniz var mı? Yani ben yani belki senelik 15 bin lira, 20 bin liralık bir iş de yapabilirim. Çok büyük bir şirket değilim.
Evet.
Yani fazla bir işim yok ama alacağımı almadığım zaman da çok ciddi bir sıkıntı.
Evet, evet. Tabii. Doğru.
Öyle bir alt üst limit gibi bir şey var mı sigortalayabilmek için?
Alt limit koymak istemiyoruz aslında. Çünkü bu ürüne KOBİ'lerimizin de çok ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz.
Hı
İlk girdiğimiz sene kendi organizasyonumuzun küçüklüğü nedeniyle 2 milyon euro gibi bir alt limit koymuştuk. Yıllık cirodur bu.
hı.
Fakat şu anda biz bir KOBİ poliçesi üzerinde de çalışıyoruz. O poliçemizde örneğin 750 bin liralık satış yapan müşteri dahi sigorta alabilecek.
Peki devam ediyoruz sorulara. Mehmet Bey soruyor. Diyor ki örnek olarak rakamlarla örnek verebilir misiniz diye size sormuş. Örnek olarak 20 milyon ciro yapan bir firmayım. Yıllık 500 bin TL civarı net kazanç elde ettiğimi varsayarsak bu verilere göre ne kadar poliçe ücreti ödemem gerekir?
Evet, çok güzel bir soru çünkü kâr marjına göre acaba sigorta primi ile kâr marjımı karşılaştırmalıyım gibi bakmış.
Zor bir soru. Evet.
Çok doğru bir soru. Bu civarda ciro yapan bir müşterimiz eğer geçmişte şüpheli alacakları çok yüksek seviyede değilse ve tabii alıcıların derecelerine de biz bakıyoruz. Ortalama olarak alıcıları da nispeten ödeme kabiliyetleri iyi alıcılarsa bindeli rakamların epeyce altına doğru bir prim öder.
Peki Mert Bey şöyle soruyor. Hangi dağıtım kanalları üzerinden alacak sigortalarında pazarlama yapılmaktadır? Acenteler üzerinden pazarlama gerçekleşiyor mu diye soruyor.
Evet, Euler Hermes'in Türkiye'de çoklu satış kanalı stratejisi var. Dolayısıyla biz hem kendi direkt satış kanalımızı, hem acentelerimizi, hem uluslararası brokerları, hem de yavaş yavaş bankaları kullanmaya başladık.
Hı hı.
O anlamda alacak sigortası başvurusu için çoklu kanal mevcut. Bu konuda müşterilerimiz bu kanallardan herhangi birisine müracaat edebilirler.
Peki bir soru daha var. Bunu tabii ben çok bilmediğim için herhalde siz biliyorsunuzdur.
Evet.
Sadece B2B satışı yapan firmalar mı sigorta yapılıyor diye soruluyor.
Evet.
B2C satış yapan firmalara da sigorta hizmeti veriliyor mu diye soruluyor.
Evet. Gerçek kişilere <laughs> B2B işletmeden işletmeye satış anlamına geliyor.
Ne demek bu B2B, B2C? Bayağı bir teknik hale geldik yani.
<laughs> Evet,
Buyurun. <laughs>
Bayağı yüksek bilinç de var bir yandan.
Evet.
Biz evet o kısımda sadece işletmelerin satışlarını sigortalıyoruz.
Hı
Gerçek kişilere yapılan satışları eğer şahıs şirketi değilse kapsamıyoruz.
hı. Peki. Yine Zeki Bey şöyle bir soru soruyor. Sorunuz müracaatımızda 15 milyon TL ciro altında limit kabul edilemeyeceği bildirildi. Bir müracaat yapılmış ve 15 milyon TL ciro altında limit kabul edilemeyeceği bildiriliyor. Oysa alt limit olmadığı açıklamasını dinledim sizden diyor. Var mı böyle bir şey?
Evet, şu anda biz 15 <coughs> milyon gibi bir sınırımız yok.
Ha, başka bir şirketlerde.
Başka bir şirket olabilir ya da
Hı hı.
ilk kurulduğumuz dönem olabilir belki.
Hı hı. Peki. Yine bakalım sorularımıza var mı? Arkadaşlar ne kadar süremiz var? 1 milyon liralık gönderinin teminat primi ne kadardır diye soruyorlar.
Gönderi başına olmuyor. Mutlaka yıllık ciro üzerinden yapılmalıdır.
Gönderi ha.
Hı hı.
Yani bir yıllık ciro, yani şirketin yıllık cirosu üzerinden.
Evet, evet.
Peki mesela bizlerde şeyler çok bilinmez. KOBİ'ler küçük ve orta ölçekli işletmeler çok böyle bilanço, hesap, kitapla çok uğraşmazlar.
Doğru.
Yani en büyük sıkıntıları da odur.
Evet. Doğru.
Şimdi öyle bir içerik yokken siz nasıl teminat ve sigortalıyorsunuz? Nasıl teminat veriyorsunuz? Yani siz de herhalde bilanço gibi şeyleri şart mı koşuyorsunuz?
Biz müşterimize sigorta yaptığımızda hem küçük hem büyük alıcılarla karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.
Çok küçük alıcılarla karşılaştığımızda tabii ki finansallara mutlaka esas alıyoruz ama bizim esas aldığımız başka noktalar da olabiliyor. O müşterinin ödeme kabiliyeti, başka satıcılarımızdan o müşterinin izlenmesi, bir karlılık yaratıp yaratmadığı gibi biraz böyle scoring dediğimiz mantığa benzer mantıkla bazen havuz limit vererek o müşteriye hiç analiz etmeden ama havuz limitle satış yapabilirsiniz diyerek sigortacımıza, sigortalımıza bu kapsamayı yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki arkadaşlar verebilirsiniz Twitter'ları ekrana. Emrah Bey diyor ki sebze meyve sektörü için geçmişteki şüpheli alacak oranı en fazla ne olmalı diye soruyor.
Bu bayağı bizim yaptığımız teknik bir analizi açıklamam anlamına gelecek ama yaş sebze meyve sektöründe şüpheli alacak rakamları mevsimsellik ve yıllar itibarıyla yükselme gösterebiliyor.
Hı hı.
Biz son 3 yıla bakıyoruz ortalama olarak. Son 3 yıl ortalamasında eğer çok yüksek bir hasar veya şüpheli alacak yoksa uygun primlerle sigorta yapabilir. Ama bunun için müşterimizle bir egzersiz yapmamız, teknik olarak bakmamız gerekir.
Ya diyorsunuz ki biraz daha yayın yaparsak şirket sırlarını açıklayacağız. <laughs> Nafi İpek, programınızı yeni izlemeye başladım diyor. Her türlü alacak sigorta ediliyor mu? Bankalarda hiçbir kredi limiti olmayan bir firmadan alacağımızı sigorta ettirebilir miyiz? Çok kötü bir alacağın sigorta primi nedir diye soruyor.
Evet.
Ha, konuştuk ama siz bir daha update yenilerseniz sevinirim.
Tabii tekrar edelim yanıt olarak. Her türlü alacak derken alacakların mutlaka Açık veya vadeli olması esası önemli. Peşin satışları biz dahil edemiyoruz ya da grup içi satışları mutlaka çıkarmak lazım. Bunun dışındaki alacakların sigortası mümkün. Çok uzun vadeler sigortalanamıyor. Dediğim gibi 180 gün bunun averajı var şu anda Türkiye piyasası için. Bu kapsamda alacaklar sigorta edilebilir
Hı hı.
şeklinde bilgi verebilirim.
Peki o zaman biz böyle gidersek sorular çoğalacak.
Evet.
Ondan sonra inşallah başka zaman tekrardan yaparız.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Süremizin sonuna geldik. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler.
Evet efendim, Euler Hermes Türkiye CEO'su Özlem ÖZÜNER bizlerle birlikteydi ve sizlerden gelen sorularda süremiz el verdiğince cevaplandırmaya çalıştık. Yarın aynı saatte tekrardan birlikte olacağız. Bu sefer bireysel emeklilik sistemini gündeme getireceğiz. Değişiklikleri sizlerle paylaşacağız. Yarına görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.